Herkese tekrardan merhabalar, ben Elif Naz Özdemir. Gelin 2 dakika Formula 1 Konuşalım'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Red Bull Ring'deki Avusturya Grand Prix'sini konuşacağız. Pist 4326 metre uzunluğunda 10 viraja ve 3 DRS noktasına sahip. Pistin geçişe en müsait yerleri 1. ve 4. virajlar. Uzun düzlükleri sebebiyle az orta downforce yani yere basma kuvveti isteyen bir pist. Bu sene Imola'dan sonraki ikinci sprint yarışı bu hafta sonu Avusturya Grand Prix'sinde gerçekleşecek. Pist yüksek konumda olduğu için Red Bull Ring'in hava şartları takımlar için her zaman değerlendirilmesi gereken önemli bir parametre diyebiliriz. Soğuk havanın turbolar ve frenler için sorun olmasının yanı sıra pazar günü Avusturya'da yağış beklentisi var. Soğuk havanın etkisiyle lastik ısıtmanın da önemli olduğu bu hafta sonuna Pirelli en yumuşak lastik setini getiriyor. Mekanik çekişin az olduğu bu pistte bakalım Ferrari ve Red Bull neler yapacak? Benim Avusturya Grand Prix için pole pozisyon tahminim Max Verstappen'den yana. Sizler de sprint ve yarış sonucuna dair tahminlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki yarış haftasında görüşmek üzere. Hepinize şimdiden iyi seyirler.